Sürer, eker biçeriz, güvenip ötesine. Milletin her kazancı, milletin kesesine. Toplandık baş çiftçinin, Atatürk'ün sesine, toprakla savaş için ziraat cephesine. Biz ulusal varlığın temeliyiz, köküyüz. Biz yurdun öz sahibi, efendisi köylüyüz. Köyden kente selam olsun, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Çinli düşünür iki bin yıl önce Çao Tzu, bir yıl sonrayı düşünüyorsan tohum ek demiş. On yıl sonra düşündüğün ağaç dik. Eğer düşlediğin yüzyıllarsa insanlara eğit o zaman demiş. Ben üçünü de yapıyorum. Tohum ekiyorum, ağaç dikiyorum ve insanlara eğitiyorum. Gençlere bakıyoruz. İnanılmaz bir gençliğimiz var. İnanılmaz. Onları anlamaya çalışıyorum. Onlarla çok şey paylaşıyorum. Aslında onlarla neyi birlikte götürebiliriz'i konuşuyoruz. Söyleşilerimiz farklı yerlerde, farklı şekilde değişiyor. İçlerindeki cevheri bulabiliyor muyuz? Hayır. Bugün bu fırsatı yakaladım. Gençlerden özür dilemeye geldim. Çünkü onları farklı noktalara getirmek için yaptığımız çaba yeterli mi? Hayır. Özür diliyorum onlardan. Testle tost arasında sıkıştırdığımız için, dört nala koşuşturduğumuz için, öğrenmeyi değil ezberlemeyi öğrettiğimiz için onlardan özür diliyorum. Suçlu benim, özür diliyorum. Arada bir şeyler yapıyoruz onlarla beraber olmak üzere. Buyurun, on yıllık bir orkestramız var İstanbul Üniversitesi, Marma Karma. Evet, orkestra her dört yılda değişiyor, davulcu değişmiyor çünkü davulda ben varım. Onları köye götürüyorum. Doğaya götürüyorum. Köylülerle biraz tanışsınlar, biraz daha birleşsinler. Kolektif bilincin ne olduğunu farkına varsınlar diye. Köye sadece öğrenci mi götürüyorum? Hayır. Bilgi götürüyorum. Buyurun. Gençleri istiyorum, çocukları istiyorum. Geleceği anlatmak üzere. Evet, bir köy ilkokulunda köylüleri görüyorsunuz. Gece saat üç buçuk.
Peki köye sığmazlarsa ne yapıyorlar? Kasabanın düğün salonunu tutuyorlar, orada toplanıyorlar. Diyor ki beş buçuk saatlik yoldan geldim. Beni tanıyor musun? Hayır diyor. Bu nedenle olaya baktığınız anda bütün bu bilgileri onlarla paylaş, saatlerce ne anlatırsınız sorusunun cevabını vermeniz lazım. Bir şeyi bilmeniz gerekiyor. Gençliğimi görüyorsunuz. otuz beş yıl önce Avrupa rekortmeni bir çiftçisiniz. Hem de çorak bir arazide yapmışsınız bu işi. Önemli mi? Pek değil. Yaptım geliyorum gene yaparım diyorsunuz ve yürüyorsunuz. Yeni rekorlara gidiyorsunuz. Tek başınıza. Esas olan şu. yirmi tane arkadaşımız yan yana gelmiş, yirmi dönüm yer almışlar zeytinlik dağın başında. Ben onun sorumlusuyum. O işin amelesi benim. Zeytinlerimi doğal olarak yetiştiriyorum. Suyunu çıkartıyorum, her sabah içiyorum. Siz normal insanlar zeytinyağı dediğiniz için onu içemiyorsunuz bile. Ben de bunu anlamıyorum. Köy yollarındayız. Ne kadar mı? Son on yılın sonucunu söyleyeyim. Bir buçuk milyon kilometre köy yolu direksiyonda. Gece saat on ikide arabanızın arka koltuğunda uyuyorsunuz. üçte uyanıyorsunuz, üç buçukta köylüler ayağa kalkıyorlar. O halde bunlara verdiğiniz bir bilinç var mı acaba? Bunlarla paylaştığınız bir şey var mı? Önemli olan istemek, sevmek, paylaşmak ve de gönüllü olmak. İşte bu yola böyle çıktık. Bu yola çıktığınızda derelerden geçebilirsiniz. Hiç normal gibi gelmeyebilir. Onun için bana manyak hoca diyorlar, normal değilim zaten. Çizmeleriniz dahil her şeyinize suya girersiniz, on dakika yatarsınız. Aynı kıyafetle arabaya binersiniz, o ıslakla devam edersiniz. Yolda kurur nasıl olsa. Hayat böyle bir şey. Peki bu ortak akıllarla, köylülerle bir şey yapabilir misiniz? Ortak bu bilinç, ortak akıl, kolektif bir yapıya, sürdürülebilir bir organizmaya dönüşebilir mi? Evet. Buyurun, Eskişehir'desiniz. Önde protokol oturuyor. Arkada bin beş yüz tane çoban. Çobanlarla ne yapıyorsunuz derseniz, basit bir hesap söyleyeyim. Bir koyunu Eskişehir'den tartıyoruz elli kilo. Canlı olarak İstanbul'a gönderiyoruz kırk beş kilo. Yani beş kilo kaybediyor. üç yüz bin koyun her yıl Eskişehir'den gidiyor. Her yıl on beş milyon T L havaya uçuyor. Neden kesmiyorsunuz dedik. Bir entegre tesis kuruluyor şimdi orada. Çobanların ortak olduğu kooperatif mantığıyla bir anonim şirket kuruldu. Ve şu anda on beş milyon havaya uçmayacak, çobanların cebine girecek.
Olmak ya da olmamak, bütün mesele bu. Gördüğünüz araziye ne olmuş? Dolu yağmış. Doğa afetleri bütün ürünlerimizi darmadağın ediyor. Peki bunun bir çaresi yok mu yani? Olması lazım. Kalkmışız demişiz ki devlet millet el ele vererek çiftçinin önce malını sonra canını güvence alacak sistemleri kuracağız demişiz. Peki yıl seksen yedi. Sonra Tarım Sigortaları Kanunu diye bir kanun taslağı hazırlamışım. Ondan sonra Tarım Sigortaları Vakfı diye bir vakıf kurduk. Daha sonra Tarım Sigortaları Türkiye modeli geliştirdik. İlginç bir model. Evet, dünyada bir eşi yok. İlginçtir. Bütün bunların sonunda Avrupa Birliği Parlamento grubu bizi çağırdı. Bizde olmayan bir şeyi anlatın bakalım dedi, onları anlattık. Sonuç, bugün dünyada yirmi iki ülke bu sistemi uyguluyor. Türkiye modeli. Demek ki bu bilinci taşıyabilirsiniz. Daha sonra Tarım Sigortaları Kanunu çıktı ve havuz sistemi kuruldu. Tarsim koydum adını. Tarsim benim çocuğum olur. Devlet destekli tarım sigortaları başladı ve çiftçinin malları güvence altına alındı. Ama baktığınız anda köyde canlar da var. Köyde bir ahenk var, bir düzen var. Köydeki bu ahenk ve düzen içerisinde kadınlarımız var. Kadın deyince erkeklerin bilmesi gereken bir tek kural var kadınlarla ilgili söyleyeyim. Erkek zekası kadın denilen karmaşık sistemi algılamaya müsait değildir. Yapacağı tek şey ömür boyu esas duruşunu muhafaza etmektir. Adam diyor ki, abi otuz yıllık karımı anlayamıyorum. Abicim kasma kendini. Bilgisayarda bir tane dosya açmışsın, içine kadın yazmışsın, tıklıyorsun açılmıyor. Programda yok. Yok yani. Biz niye kırk yıldır esas duruştayız? Aynen devam et kardeşim. Kadınlarımız her zaman bir denge unsuru olmayabilirler. Evet, tekeri düşmüş bir traktörde denge unsuru olabilirsiniz. İşin içine baktığınız anda ne yazık ki canlara baktığımızda tarım sektörü iş kazalarının en yoğun olduğu sektör. Ve dolayısıyla traktörden düşüp çiftçi öldüğünde kadın perişan, çocuklar İstanbul'dan geliyorlar, arazi ertesi gün parçalanıyor, tarım sürdürülebilir olmaktan çıkıyor ama kadın her şeyin altında kalıyor. O güçlü kadın bir anda bitiyor. Buna bir çare olmak lazım dedik. Ben sigortacı değilim ama bir risk yönetmeniyim aynı zamanda. Dünyanın en ucuz ve en kapsamlı ferdi kaza sigortasını çıkarttık. Şu anda yılda üç buçuk milyon çiftçi sigorta kapsamında. Dolayısıyla yürüdüğümüz anda kadınlara ne verebiliriz derseniz, bu kadınların risk yönetimini öğretme açısından çabamız sonuç verdi diye biliyorum. Gördüğünüz gibi gayet net. Hem risk yönetimi hem çevre sıkıca bağlamış. Orada bir tane ne var? Orada bir tane muska var, nazar değmesin muskası. Çan var, ip var. Peki çevreyi kirletir mi? Hayır, çünkü burada bir teneke var. İşte risk ve çevre yönetimi. Alın size, alın size bilinç yani.
Bir mobil operatörü şirketi, hocam dedi, kırsal alanda etkili bir proje yapar mısınız dedi. Yapayım dedim. Yaptım. Kırsal alanda su bilinci projesi. Biz çiftçiler suyunuzun yüzde yetmişini kullanıyoruz. Geriye kalan yüzde otuzunu siz kullanıyorsunuz. O halde biz bir yüzde elli tasarruf yapsak inanılmaz bir şey olacak değil mi? Evet. O halde suyu böyle salmayalım da damlaya damlaya damlatan damla sulamayı öğretelim diye yola çıktık. Bu sırada bir öğrencimiz geldi. Hocam dedi, ben dedi internetten domates satmak istiyorum. Hocalarım hayır dediler. Git manyak hoca sana anlatsın dediler. Geldi. Dedim ki o bir kalsın. Evet. O bir kalsın. Şimdi dedim böyle bir proje var, gel bunu yapalım Tülin. Tamam hocam dedi. İlk hedefimiz yüz yirmi bin çiftçi. Hadi dedik yürüyoruz. Ve yürüdük. Öyle bir tuttu ki. Ondan sonra dedim ki Tülin bir şey yapıyorsun. Yeni büyüklük. Nedir bu? Tülin tuttu, bir çiftçi kulübü kurdu. Bu sefer dedim ki hedefimiz nerede biliyor musun? Üç buçuk milyon çiftçiye gidiyoruz. Tülin'ciğim ben sana bir şey söyleyeyim dedim. Bak ne olacak? Bir, dünyada üç buçuk milyon çiftçiyi kapsayan bir sosyal sorumluluk projesi yok. O halde sen önce sosyal girişimden dolayı girişimci kadınlar dünya şampiyonu olacaksın. Ondan sonra da kesin Nobel adayı olacaksın. Ama olur musun bilemem dedim. Hocam şaka ediyor olmalısınız falan filan dedi. Yedi yıl sonra iki bin on dörtte Tülin Akın Nobel aday gösterildi. Ve Dünya Kadın Girişimler Dünya Şampiyonu oldu. Bugün önemli mi? Önemli. Daha önemlisi ne? Bugün gitti Aydın'da bir köye yerleşti. Akıllı köyü kuruyor. Ve bu akıllı köy dünyada örneği yok. Üç sene sonra köylülere teslim etmek üzere bu çalışmayı yapıyor. Haftaya oraya gidiyorum. Onunla neler yaparız diye konuşmaya. Tüketiciler. Tarıma ve gıdaya lütfen sahip olun. Tarım bizim çiftçilerin, Tarım Bakanlığı, üniversitenin işi falan değil. Sadece tüketicilerin işi. Siz sahip olursanız sağlıklı bir yaşama sahip olursunuz. Tabağımda ne var sorusunu soramadığınız anda, sorduğunuzda bilemediğiniz anda inanın mutfağınızda terörün en büyüğü var. O halde lütfen bize sahip olun. Bunu şehirli birisi duydu. Bu hanımefendi de kocasıyla beraber Çanakkale'de bir dağ köyünde bir ev yaptılar kendilerine. Herkes arazi alır, bir şeyler diker. Bu yirmi dönüm arazi aldı. Ve orada Türkiye'nin ilk özel bal ormanını yaptı. Arıların sevdiği iki bin tane fideyi İstanbul'da balkonda yetiştirerek Çanakkale'ye götürdü. Nilüfer Erdin Omur. Önemli mi? Önemli bir şey tabii. Ama daha önemlisi dedi ki hocam bir projeye daha alayım. Karakılçık buğday projesini aldı. Atalık tohumları koruyalım diye. Şimdi beş ayrı dağ köyünde bunları yetiştiriyor. Önemli mi? Evet. Ama daha değişik bir şey yaptı.
Doğal zeytinyağlarından bir sabun yaptı ve Avrupa Birliği'nde en çok sabun üreten şirketin sahibi dedi ki, bu sabunun eşi dünyada yok. Bana satar mısınız? Hayır dedi. Neden dedi? Çünkü ben önümüzdeki yıllarda Türkiye'de bir köyde kadınlardan kurulu bir kooperatifi kurduracağız ve onlara vereceğim her şeyi. Siz lütfen oraya gidin, onlardan alın dedi. O halde, o halde, o halde ortak akıl dediğimiz, paylaşma dediğimiz şeyi şehirler böyle sahipleniyorsa inanılmaz bir gençliğimiz geliyor. Şehir ya da köy fark etmez. O gençliğe her şeyi verebilmeliyiz. Ben kimim burada işim ne? Cevabı çok basit. Ben bir hiçim, burada çok işim var. Buralara nasıl geldik derseniz, Hande Hanım'ın söylemiş olduğu kırk yıllık eşinizle geliyorsunuz. Bana diyor ki manyak. Hayır diyorum, manyak bizim evde. Niye abi? Abi kadın kırk yıldan beri bütün paralarımızı bir yere gönderiyor, haberim yok. yirmi üç bin tane köyde bulunmuşum. Son on yılın ortalamasını söylemiştik. Ama bugün neredeyiz derseniz, dolaştığım köylerden annesi babası olmayan çocukları aldı. İlkokuldan aldı, onlar üniversite bitirdi, iş sahibi oldular. iki bin dört yüz iki kişi. İlk defa eşim beni dinliyor, onun için heyecanlıyım. Buralarda galiba. Evet, ön sırada. Büyüksün Meral Dinler. Hiç paramız yok. Mal varlığımızın tamamını paylaştık. Bizden daha mutlu bir aile olduğunu sanmıyoruz. Bırakın sanmıyoruzu, iddia ediyorum yok. Ben dağlarda, köylerde dolaşırken hep diyorlar hocam, yalnız ne yapıyorsunuz? Tek başınıza. Ben yalnızlığımda çok kalabalığım. Ama siz milyonlar şehirde bu kalabalıkta çok yalnızsınız. Merak ettiğim bir soru var. Acaba bu şehrin bu gürültüsünde kendinizi dinleyebiliyor musunuz? Aramıza hoş geldiniz. Sizlerle aynı türküyü söyleyebilir miyiz? Asla. Pardon, neden? Çünkü bir düğüne gittik, nikah şahidiyim, koşa koşa yetiştik, kapıdan bir girdim, adam birisi oturmuş bir şey çalıyor. Dırın dırın dırın, oy farfara farfara, ateş düştü, şalvar, herkes oynuyor falan.
Ne çalıyorsun dedim. Bilmiyor mu dedi. Bilmiyorum. Misket. Ne misketi? Ankara misketi. Bu mu lan Ankara misketi? Mikrofon elimizde kaldı. Ankara misketi aynen şöyle. Yaş kiremitten ne su damlar, biri kızı bulun adamlar, biri kızı bize çok mudur da mehlenizde yok mudur? Güve. Abi türkü böyle devam ediyor. Adam hemen değiştirdi. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlar herkes oynuyor. Ne çalıyorsun dedim. Bu biraz korktu. Tokat türküsü abi. Ulan ne Tokat türküsü, ne türküsü? on beşli dediğin on iki yaşındaki gençlerin askere giderken uğurlandığı bir ağıt. Ve de aynen şöyle. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı, on beşliler gidiyor, kızların göz yaşlı. Adam kalktı, bıraktı orgu falan. Abi be dedi, bir türkü bar açalım, sen söyle ben çalayım, acayip para kazanırız vallahi. Kolektif bilinç mi demiştiniz? Paraya dayalı mı? Almayayım alana mani olmayayım. Biz diyor bu topraklara sevgiden başka tohum ekmedik Mevlana. Ve devam ediyor. Ben dostlarımı ne kalbimle ne de aklımla severim. Olur. Kalp durur, akıl unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim. O ne durur ne de unutur. Sizi seviyorum.